Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi sıfır kupa Max Sandy ile adamların içinden geçeceğiz. Troll video olacak. Yani çok kolay maçlar kazanacağımı düşünüyorum. Direkt oyuna girdim. Bakalım neler olacak. Merak ettim. Sonra adamların profiline de bakmak istiyorum bu arada. Adam, adam da max arkadaşlar. Carl dokuz seviye galiba. Nasıl oluyor iş? Bir onlar da max. Nasıl ya? Nasıl max'sın sen? Bu da max arkada. Carl da max. Neden böyle? Aha, yanlış yere vuruyorum. Bu da max. Ama evet, şurada canımı fullledim gördüm. Ben max'ım da. Bunlar neden max, ben onu anlamadım. Bir kere. Of, çok güzel beleş enerjiler. Kötü oynuyorlar ama max'lar arkadaşlar. Neden böyle? Bilen varsa yorumlara yazsın. Bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bundan sonra hangi karakterle e, böyle yapayım? Onu da yazarsanız güzel olur. Devam ettiririm. Zaten gerçek telifli kanalımda böyle bir seri vardı önceden. Sonra e, az izlenmeye başlayınca devam ettirmemiştim. Burada devam ettiririz. Bu arada şu boyu da alırsak güzel olur. Bir elde savaş topu gireyim dedim. Sonra adamların profillerine bakacağım. Merak ettim. Nasıl max oluyorlar ben onları anlamadım ha aslında. Bu maçı da yenersek ne güzel boğuyu alırız. Güzel olur. Şöyle canımı fulleyeyim ben. Hop. Yanlış yere vuruyorum işte. Şöyle. Öyle çabuk çabuk çabuk. Aa, of, son anda iyileştim. Ama yine öldürdü beni. <laughs> Çok güzel. Atarsın Jesse. Helal. Brock da aldı zaten Brock. Atamadı en başta golü.
Evet. Çok iyi. Şöyle iyileşeyim. Sonra ulti atayım. Çok iyi. Şurada kalacağım. Ve adamlara böyle böyle vuracağım. Gol mü? Ya. Ne yapıyorsun sen Burak ya? Gerçek manyak ya. Şimdi devam diyeyim. Çıkışlıyorum. Şeye bakacağım şimdi arkadaşlar. üç bin oldum, güzel oldu. Bunu birazdan alıp oynarız. Belki. Yok, oynamayalım, boşver. Bunlar zaten bir seviye ama bakacağım yine de. Nasıl ya? Ha, bir an adamda jest yok sandım, ne oluyor dedim. Tamam. Normal bunlar. Anormal değiller yani. Adamda hiçbir şey yok. G var. Tamam, bunlar normal. Ben bunları merak ediyorum asıl. dokuz seviye Jacky nasıl yapıyor? Baksanız arkadaşlar profile. Profile bakın ya. Mesela dokuz seviye Rico benim gibi nasıl yap yapma isteği gelmiş ki ben onu anlamadım biraz. Bakayım. Oha. Daha yeni kupa aldı bu adam. Kupa düşmüş olamaz. Hile mi bu adamlar? Nasıl ya? Tamam da arkadaşlar. Bu hale sıfır kupa. Daha yeni dördüncü olmuş. Artı altı almış. Artı altıdan da düşmek mümkün olmadığına göre. Artı altı. Nasıl ya? Adam hile lan. Oha, bu da hile. Bu Shelly'yi sekiz, sekiz kupada bırakmış. Manyak mı bunlar? Nasıl bir şey ya? Dynamike. Hayır ya. Nasıl oluyor bu iş? Arkadaşlar. Bunlar ne? dokuz bu da. Öf. Oha ama. Adam hile bildiğin ya. Adama bak ya. Şu Poco'ydu değil mi hile olan? Bir de Carl. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Adamlar hile oldu gördüğünüz gibi. Hepinizi seviyorum. Like atarsanız devamını getiririm belki. Ve bye. Ee, bye.